Sevgili canlarım. Şimdi Koç burçlarına bakacağız arkadaşlar. 2 gündür gerçekten yoğundum. Kızımın baloları vardı, hazırlıkları vardı. Onlarla ilgilenmek zorundaydım. Bu arada danışanlarımla ilgilenmek zorundaydım. Biliyorsunuz ben özelden de açılım yapıyorum arkadaşlar. Bunun için videoların altında telefon numarası bırakıyorum. İsterseniz Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu hafta sonu çok güzel bir ilişki şifası seansımız var. İlişkisinde zorlananlar, bir türlü böyle orta yolu bulamayanlar, affedemeyenler, işte karşı taraf şunu yapması gerekirken yapmıyor diyenler, inat ediyor diyenler, adım atmıyor diyenler, herkes katılabilirsiniz arkadaşlar. Herkes katılabilir. Bu arada biri bir şey yazdı, gözüme o takıldı. Arkadaşlar şöyle, sevgiliniz olur, eşiniz olur, eski partneriniz olur. Görüşmüyorsunuzdur ama onu affedip bitirmek istiyorsunuzdur. Ya da tekrardan yarım kalmış bir hikayedir, onunla görüşmek istiyorsunuzdur. Herkes katılabilir arkadaşlar. Anne babanız için affetme seansı da olabilir. Kardeşleriniz için olabilir. Kimle ilişkinizi düzeltmek istiyorsanız harika bir nur seansıyla bu cumartesi günü 11 Mayıs'ta birlikteyiz arkadaşlar. Bunun için yine Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Şu katinayı alayım şöyle. Evet, bir anda hiç bakmadan ortama hemen açıverdim canlı yayını. Onun haricinde arkadaşlar tarot kursumuz başlıyor 15 Mayıs'ta. Fiyatı çok uygun. 300 sayfalık bir PDF veriyor olacağım. Tarot'un her şeyini anlatacağım arkadaşlar. Şöyle bütün kartları tek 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 size anlatacağım. Bütün ne anlatıyor, aşkta ne demek, ne demek, bunların burcu, astrolojik yorumları, hangi kart hangi burca denk geliyor. Her şeyi öğreneceksiniz ve artık kendiniz de bakım yapabileceksiniz arkadaşlar. Bir de açılım öğreteceğim arkadaşlar. Çok farklı açılımları öğreteceğim size. Kelt açılımları öğreteceğim. Soru sormayı öğreteceğim tarot kartlarına. Bildiğim her şeyi öğreteceğim. Diğer kartlardan da bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bakın mesela Katina destemiz var. Açıklama yapmayacağım. Sadece bilgi vereceğim. Mesela melek kartlarımız var. Mesela Rumi kartlarımız var. Hepsinden arkadaşlar biraz biraz açıklamalar yapacağım, anlatacağım. Ama özellikle tarot konusu arkadaşlar, klasik tarot eğitimimiz var.
Ücreti de çok uygun arkadaşlar. Piyasaya göre çok çok uygun. Ben sadece öğrenci yetiştirmek istediğim için, insanlar biraz daha enerjisel olarak ne oluyor, ne bitiyor bunları çözsün istediğim için uygun bir fiyatı yapıyorum. Fiyatı 1000 TL. Lütfen yerinizi alın, yazın, ne zaman yaparız bilmiyorum. Bu hafta sonu cumartesi günü akşam yapacağımız şifa seansının da ücreti 144 TL arkadaşlar, sadece alma verme dengesi için. Bunun için bana DM'den ulaşabilirsiniz ya da alttaki telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bakalım Mayıs ayında enerjileriniz nasıl olacakmış? Sistemin size mesajı ne olacak? Şu penceremi bir kapatayım. Evet, dışarıda iş makineleri çalışıyor. Belki ses size de gelebilir. Haydi bakalım. Arkadaşlar dinliyorsunuz, gidiyorsunuz. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Alma verme dengesi çok önemli. Sizin kendiniz için. Sizin de hayatınızdan bir şeyler gitsin istemem arkadaşlar. Emek verdiğiniz şeyler boşa düşsün istemem. Kendiniz için arkadaşlar. Biz biriz, biz hepimiziz. Biz hepimiz tek kaynaktan geldik. Sen ben diye bir şey yok. Şu an beni dinliyorsanız arkadaşlar sadece frekansımız eşleştiği için şu anda beni dinliyorsunuz. Benim frekansım yüksek. Ne güzel ki can kardeşim senin de frekansın yükselmiş. Bundan sonra daha da yukarı çıkalım. İnşallah daha güzel frekanslarda buluşalım. Zaten buraya gelen güzel kardeşim de burayı da beğenmeden geçeceğini zannetmiyorum. Artık o bilince geldiğini düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir konu var. Sevgili canlarım beni her yerden izliyorlarmış. O kadar güzel yorum yazıyorsunuz ki. Hepinizi var ya böyle yorumlarına kalbimi bırakıyorum. Kırgızistan var, Kazakistan var, Özbekistan var. <laughs> Özbekistan'a gideceğim inşallah. Orası çok önce bana söylenmişti gitmem gerektiği. Şimdi de içimde böyle çok şey var. Sonra Kazakistan'a gideceğim inşallah. Kırgızistan'a gideceğim. Azerbaycan'a gideceğim. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel yazı yazıyorsunuz. O yazdığınız yazıları da çok <laughs> seviyorum. Bize tabii çok farklı geliyor. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bütün vatandaşlarımızın, Türk vatandaşlarımızın ve diğer ülkelerde olan Almanya, Amerika, Avusturya, her yerden izliyorsunuz biliyorum. Şu an sayamadığım birçok yer var.
Beni izleyenler yorumlara yazıyorlar ve DM'den de ulaşıyorlar. Çok çok teşekkür ederim. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Hadi başlayalım. Çok olmuş, 6 dakika olmuş. Evet sevgili Koç burcu arkadaşım, Mayıs ayında sana gelecek olan enerjiler harika harika harika. Şöyle çevireyim ben ya. Şöyle çevireyim. Evet. Şimdi arkadaşlar diyor ki korunuyorsun. 4 sayısıyla geliyor kutsal ruh. 4 yönden de diyor korunuyorsun. Her yerden diyor melekler seni koruyor. Hiç merak etme diyor sevgili candaşım. O kadar böyle güzel size dua eden insanlar var ki, o kadar güzel gökteki üstadlar tarafından, melekler tarafından korunuyorsunuz ki anlatamam yani. Bu enerjiyi de hissedeceksiniz arkadaşlar. Ruhunuz böyle bir uçuşa geçecek. Yani bunu şimdi yaşamayanı da nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Böyle ben mesela şey olurum arkadaşlar, birkaç iyilik yaparım. Hani ciddi sayıda. O iyilikler bile böyle bir surete bürünür. Sabah böyle kalkarken ya da gece yatarken böyle ruhumun uçtuğunu hissederim. Resmen bedenimden çıktığını hissederim. Maneviyat yolculuğu da budur zaten arkadaşlar. İyilik yapmak en büyük Allah katında salih amel işlemektir. O yüzden iyiliğimizi yapalım. Ama burada da çok güzel korunduğunuzu ve ruhunuzun böyle uçtuğunu, bakın burada sanki o kadar hafifliyorsunuz, o kadar uçuyorsunuz ki bu aylarda böyle ruhunuzun uçtuğunu hissedeceksiniz arkadaşlar. Yaptığınız iyiliklerin karşılığında dualarınız sanki arkadaşlar size dua ediliyor ve dualarınız da kabul oluyor gibi. Çünkü dualarınızın da kabul oluyor aslında. Bakın gerçekleşen dilekler kartı var burada. İkisini birbirine bağlayacağım. Burada çok güzel dilekleriniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Şöyle yakına getireyim parlamadan. Burada istediğiniz bir şey olacak arkadaşlar Mayıs ayında. İş isteyenlere iş, ev isteyenlere ev inşallah. Araba isteyenlere araba, eş isteyenlere eş. Sevgilim dönsün, aklımdaki kişi dönsün diyenlere aklımdaki kişi dönecek inşallah. Burada çok önemli bir şey gerçekleşiyor. Ve burada diyor ki beşli vadeden beri bekliyorsun bunu diyor. Belki 5 senedir bekliyorsunuz, belki 5 aydır, belki 2015'ten beri bekliyorsunuz. İnşallah buradaki niyetiniz, dileğiniz, uzun zamandır olmayan niyetiniz bu ay gerçekleşecek arkadaşlar. Bu içime çok geldi. Ve Ay Tanrıçası. Sevgili canlarım, Mayıs ayında kendinizin değerini, kıymetini çok bileceğiniz bir ay olacak. Böyle auranız çok güçlü olacak. İnsanları etkileyebileceksiniz spiritüel gücünüzle.
Yani işte düşüncelerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Auranızda böyle onları, kötü insanları auranızdan kovup işte onların size yaklaşmasını engelleyip kendiniz çok güzel, iyi enerjilerle, pozitif enerjilerle bir şeyleri de aslında tezahür da ettireceksiniz. Çünkü Ay Tanrıçası şöyledir. Ay korkulardır arkadaşlar, tarotta bunu anlatır. Ama burada sanki korkularınızın üzerine çıkıyorsunuz. Ay Tanrıçası, artık korkularınızın patronu oluyorsunuz yani. Korkularınızın imparatoriçesi oluyorsunuz, imparatoru oluyorsunuz. Yani ne olacak hani, ne var, niye korkuyla yaşıyorsun? İş blokajın mı var, aşk blokajın mı var? Ya ne olacak en fazla? Boşanacak mıyım evlenip? Boşanırsam boşanırım. Ben işte güzel bir evlilik yapmak istiyorum. Ne olacak işte, ölüm korkum mu var? Öleceksem öleceğim. Herkes ölecek. Böyle çok güzel bir güç gelecek arkadaşlar size. Hem fiziki, yani bedeninizin, bu gördüğümüz bedeninizin çok güzelleştiğini, cildinizin parladığını, hem enerji bedeninizin böyle çok pozitife döndüğünü, hem auranızın çok güçlendiğini, tabii hepsi ayrı ayrı, siz bilmiyorsunuz ama ben hepsini de anlatıyorum. Auranızın çok güçlendiğini hissedeceğiniz ve böyle her şeye hükmedeceğiniz arkadaşlar. Sanki hani burada bir büyücünün sihri de var. Büyücü kartlarında hani her şeyi yapabilme gücü elde ediyordu ya büyücü. Tabii normal bildiğimiz büyücülerden değil. Enerjiyi yönetmek manasında söylüyorum. Enerjinizi yönetebileceğiniz bir Mayıs ayı sizinle birlikte sevgili canlarım. Bu ayın kıymetini bilin. Şu üç kıymetli kartımızı şöyle alalım ve tarot kartlarımızdan bakalım. Evet, siz sevgili Koç burçları için Mayıs ayında, aa kart uçtu. İş arkadaşlar bu. İş ve kariyer hattınız. Para, finans hattınız. Ve aşk. Aşksız olmaz hayat, değil mi arkadaşlar? Aşksız, sevgisiz olmaz. Evet. Arkadaşlar iş ve kariyer hattında iki kişinin size yardım edeceği, en az iki kişi yalnız, en az iki kişinin size yardım edeceği bir iş ve kariyer hattınız olacak. Mesela bir şey yapmak istiyorsunuz, bir ürün satmak istiyorsunuz. İki kişi size diyecek ki ya tamam hani sen ver ürünlerini, ben kendi çevreme de satayım. Ya da işte bir iş kurmak isteyeceksiniz. İki kişi de size destek olacak. Ailenizden olur, arkadaşlarınız olur, çevreniz olur, tanıdığınız, tanımadığınız kişiler olur. Ama en az iki kişi ve daha da fazlası var. Burada iki kişi ve fazlasını anlatır çünkü.
Bu kişiler size destek olacak arkadaşlar. Ve siz burada yükseleceksiniz arkadaşlar. Bakın merdivenlerden sanki böyle uçar gibi çıkıp tepeye oturacaksınız. Burada ışıl ışıl da parlayacaksınız. Burada arkadaşlar iş hattında, iş ve kariyer hattında aklınızda olan, tutunduğunuz bir iş var. Sanki daha önce birçok işleri denemişsiniz, birçok iş yapmaya çalışmışsınız ya da kariyer alanında yükselmeye çalışmışsınız. Ama kalbinizde olan, yani ilerleyebildiğiniz, istediğiniz, sanki hani ya ben burada tutunuyorum dediğiniz bir tane iş var arkadaşlar ve bu işten de inşallah artık sonuç görmeye başlayacaksınız. Bakın öbürleri hep kırılmış o değnekler. Sadece bu değnek kalmış ve parıl parıl parlıyor. Burada emeğinizin karşılığını alacağınız, iş ve kariyer hattında ilerleyeceğiniz güzel bir fırsat yakalayacağınızı görüyorum arkadaşlar ve başkaları da size yardımcı olacaklar inşallah. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, para hattınız. Arkadaşlar para konusunda biraz ne yapacağınızı bilmiyor gibi olabilirsiniz. Birçok şeye yetişmeye çalışıyor olabilirsiniz. Onu oraya mı versem, bunu buradan mı alsam, yatırım mı yapsam, yok işte ya harcayıp harcasam mı acaba ne olur bilmiyorum dediğiniz, böyle bir çok şey düşündüğünüz bir dönem geçiriyorsunuz arkadaşlar parayla alakalı. Hem bazen olumlu düşünüyorsunuz, bazen olumsuz düşünüyorsunuz. Ama burada iki kartta da şöyle bir şey var arkadaşlar. İki kartta da aile ve çevre etkisi var. Ve ailenizin size para konusunda gerçekten çok yardımcı olacağını söylüyor. Ve zaten para onlusu geldi. Yani burada siz ne kadar düşünseniz de işte belki param az geliyor diyorsunuz, belki çok geliyor diyorsunuz, yatırım yapayım diyorsunuz, arabamı alayım, evimi alayım diyorsunuz ya da altın mı alıp koyayım diyorsunuz. Böyle şeyler düşünüyorsanız arkadaşlar zaten size burada para yağıyor, yağıyor. Bakın para onlusu. Ailecek, sadece siz de değil, ailenizle kimle yaşıyorsanız şu anda yaşadığınız kişilerle, anne baba olur, evlat olur, eş olur. Hep birlikte top noktaya çıkmak. En çok para onlusu, yani bunun üstü yok tarotta. En büyük enerji demek para konusunda. En çok enerji. Ve sanki böyle hani anneniz varsa biraz anneniz verecek, biraz babanız verecek, biraz kardeşiniz hani bir şeyler ekleyecek. O kadar çok bu ay para konusunda böyle çoğalacaksınız ki anlatamam. Hani yok öyle benim kardeşim kardeşim bana verecek kimse yoktu diyorsanız İşte hediyeler alabilirler, mutfak masrafınıza yardımcı olabilirler. Ya da hiç beklemediğiniz anda arkadaşlar ailenizden birileri güzel bir iş anlamında fırsat yakalayabilir. Bu siz ya da başkası olabilir. Burada da para konusunda gerçekten yükselmenizi görüyorum. Bakın yaşayın ve görün. Lütfen hemen her şeye hayır demeyin arkadaşlar. Burada enerjisi çıkmış. Burada en büyük yanılgınız bu çünkü. Olumlu düşünmüyorsunuz. Aa evet olur demiyorsunuz. Yaşadıktan sonra diyorsunuz ki aa Evrim Hanım biz sizin söylediğinizi yaşadık. Yani enerjisi çıkmış. Buradasın, uyumlanıyorsun. Daha ne olsun sevgili kardeşim. Ve para üçlüsü arkadaşlar kimileri için bir şey de anlam ifade edebilir. Zaten para onlusu kartının aynı anlamı, anlamları aynı hemen hemen. 3 kişi olabilirsiniz ailede. Anne, baba, çocuk ya da sizin çocuğunuz olabilir. Bu şekilde ya da siz kardeşiniz falan, kardeşinizin çocuğu gibi. Burada da 3 kişilik arkadaşlar para konusunda bakın para üçlüsü zaten. En az 3 kişinin ve daha fazla kişinin burada paraları ortaklaşa olarak ortaya koyacağınız ve gerçekten çok para anlamında refah bir ay geçireceğinizi de söyleyebilirim. Burada arkadaşlar para onlusu kartı aslında çok şey söylenilebilir ama hemen hemen size ilk anlamlarını söylüyorum. Çünkü bunlar aylık kısa videolar. Bir mirası da anlatır. Çünkü burada gerçekten olabildiğince yüksek bir para vardır. Bir miras kalabilir, ailecek bir ev alabilirsiniz, bir araba alabilirsiniz. Böyle büyük büyük şeyleri de anlatır arkadaşlar para onlusu kartı. Peki aşk anlamında arkadaşlar burayı var ya çok güzel yorumlayacağım şimdi size. Çünkü çok net çıktı. Şu para onlusu kalsın. O kadar çok aşk anlamında yalana maruz kalmışsınız, aldatılmaya, kandırılmaya maruz kalmışsınız. Bu kişi böyle sanki sizi sırtınızdan bıçaklamış, kaçmış, hiçbir şeyin böyle sorumluluğunu almamış, seviyorum demiş, gene gitmiş böyle uzaklaşmış. Ondan sonra işi düşünce sizin yanınıza gelmiş, bir gelmiş bir gitmiş, böyle var ya kedinin fareyle oynadığı gibi sizinle bu kişi oynamış, bu kimse. Ama aması çok güzel. Burada çok güzel bir ilahi adalet olacak arkadaşlar. Ve burada adalet tamamıyla sizden yana. Kimileri için gerçekten bir mahkeme de olabilir. Bir adaletin vuku bulması da olabilir. Bu kişinin yaptıklarını ispatladığınız, adalet önünde de hesap verdiği günler de olabilir, dönemler. Ya da İlahi adaletle bu kişinin kaza yaptığını, pişman olduğunu, büyük hastalıklara yakalandığını, yani arkadaşlar öyle bir şey olacak ki bu işte adalet, bakın önceden böyleymiş. Hep böyle size körmüş bu adalet. Bir imtihandaymışsınız. Ama şimdi böyle olacaksınız. Tamamıyla dengede olacaksınız, huzurlu olacaksınız. Bu kişinin başına geldiklerini ve pişman olduğunu duydukça, öğrendikçe çok güzel, büyük bir rahatlama ve dengeye gelme dönemine giriyorsunuz bu ay. Ve bakın para altılısı kartı. Burada arkadaşlar her şeyin açık açık çözüleceği, neyi niye yaşadınız, bu kişi size niye bunları yaptı, siz iyi sanıyordunuz da aslında bu kişinin karakteri mi buydu, herkese mi böyle kötülük yaptı? Burada her şeyi çözeceksiniz arkadaşlar artık. Ve yani burada çok güzel yine bir denge kartı. Yani sonuca bakmak istiyorum. Bir kart seçelim. Böyle yarım bırakmak istemiyorum. Bana sanki biraz yarım gibi geldi. Evet. Yani arkadaşlar biliyordum zaten çok olumlu bir kart çıkmayacağını ama tam yorumlamak istedim yine de. Kartla da size göstermek istedim. Evet, her şeyin açık açık görüldüğü ve bu kişinin aslında belki şeytan diyebiliriz, nefsine uymuş diyebiliriz, size kötülükler yapmış ve başkasına da yapmış diyebiliriz. Burada bu kişinin şeytanlığına yüzleşeceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Ama burada hani siz ne durumdasınız? Benim için sizler önemlisiniz tabii ki. Herkes bir şeyler yapar gider, hiç önemli değil. Onlar hiç önemli değil arkadaşlar. Onları zaten ilahi adalet er ya da geç bulur. Sizler için de dediğim gibi sevgili canlarım, denge, adalet ve 11 rakamı, yeniden başlamak, yeni bir sayfa açmak, eski enerjiyi silmek, tamamıyla silmek. Yani böyle oh deyip rahat bir nefes almak. Hani Allah'ım ben hani burada bir ikileme düşeriz ya, başımıza gerçekten kötü bir şey gelir ve o kötü hiçbir şekilde cezasını çekmez. Hani öyle şeyler gösterir ki bize illüzyon sahneleri. Sanki böyle yiyormuş, içiyormuş, geziyormuş, sana da oh oldu falan, seni böyle aldattım, kandırdım, paranı aldım gibi. Hiç öyle değil arkadaşlar. Bakın onlar bir illüzyon. Sakın sakın inanmayın. Hiçbir şekilde inanmam. Hiçbir kimsenin öyle attığı resimlere ben çok mutluyum, ben çok iyiyim. Ya sen bir kere benimle mutlu olamamışsın. Ben şifacıyım. Sizin gibi güzel ruhtaşımla mutlu olamamış. Sizler şifacısınız. Dualar ediyorsunuz o kişiler için. Adaklar adıyorsunuz.
Ne bileyim işte yardımlar yapıyorsunuz. Her zaman herkese iyi davranmaya çalışıyorsunuz. Sizinle iyi olmamış da gitmiş kendi gibi birisini bulmuş. Onunla mı iyi olacak Allah aşkına? Kendi gibi şeytanı bulmuş. Ay bakın beni çok konuşturdu. Kimileri de bulmamış arkadaşlar. Kimileri de hayatında bir sevgilisi falan yok. Öyle bir şey çıkmadı zaten. Şimdi ben biraz uçtum. Kolektif genel erillere gitti kafam. Burada herhangi bir başka kadın falan çıkmadı. Sadece bu kişinin şeytan olduğu, belki gerçekten size bile bile şeytanlık yaptı. Belki nefsine uyup şeytanlık yaptı. Orasını bilemeyeceğim. Ama bir şekilde bir şeyler olmuş arkadaşlar. Burada önemli olan siz rahata ereceksiniz. Ve neyi kaybettiyseniz bu da size verilecek. Bakın verilme kartı. Elinizi açmışsınız. İlahi sistem tarafından size uzatılmış. Ay kafam bayağı bir gitti yani bu kötülere gitti bir kafam. Kötü diye de bir şey yok tabii ki. Bizim öğrendiğimiz, bize bir şeyleri öğretmek için gelen kişiler var, görevli ruhlar var. Eğer yukarıdan bakarsak, çok üst bir boyuttan bakarsak. Ama onun haricinde de hani çok fazla da bizi bazen de sarsıyorlar. Çok üstümüze üstümüze de geliyorlar. Hani gerek de yok. Nefse düşüp yapıyorsa gerek yok. Ama onun da elinde bir şey yoksa o zaman bizim tekamülümüz oluyor. Evet, şöyle bir enerjiyi dağıtalım. Güzel bir dileklerle başladık. Şeytanlarla kapatmayalım. 3 tane melek kartı arkadaşlar. Seçelim şöyle. Size doğru çevireyim. Evet. 3 tane ayrı dilek de dileyebilirsiniz. Her bir karta tek tek de dilek dileyebilirsiniz. Bekliyorum. Evet. Yes, o senin ruh eşin dedi. <laughs> Birisi sordu oradan tabii. İkincisi balayı dedi. Aa, üçüncüsü de çok güzel. Yani siz zaten dedi rüyalarınızda, böyle hayallerinizde zaten birliktesiniz dedi. Ve burada değişim verdi arkadaşlar. Bunu siz beni dinleyen arkadaşıma, yani bu kartı çeken arkadaşıma size değişim verdi. O kadar çok şey, o kadar değişeceksiniz ki arkadaşlar. Burada enerjiniz böyle meleksi bir enerjiye dönüşecek. Ve bütün böyle dileklerinizin, isteklerinizin olduğu bir enerjiye dönüşüyorsunuz.
Ve burada aldığım enerji de şu, sanki yeni bir partnere kucak açmak, yeni bir partnerle artık olmaya hazır olmak diyelim. Herkes olmayacaktır tabii. Burada eskiyi tamamıyla anlayıp çözüp o tekamülü tamamlayıp geride bırakmak ve yeni enerjilerle yeni bir partnere hazır olmak ve ruh eşini bulmak diyelim, balayı yaşamak ve meleksi enerjilerle sadece sevgiyi alıp verdiğiniz bir ilişkiye hazır olmak ve bunu yaşamak. Çok güzel çıktı. Ben sizin adınıza Koç burçları adına aldım, kabul ettim. Siz de alıp kabul edin arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sadece ve sadece beğenen ve yorum yapanlara bu bakımım. Onu da söylüyorum arkadaşlar. Vallahi işte tevazu gösteremeyeceğim. O kadar kolektif adına emek veriyoruz. Hadi öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yani bizler böyle de samimiyiz yani. <laughs> Hadi bay bay.